Yatıyor annem benim. Bir de yatıyorsun kuşum. Yatıyorsun. Dı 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 dı.
Kıskanmalı mıyım bilmiyorum. Bakar mısınız?
Gel.
Canavara bak. Ablam da resmen bir kedi. Kuzu kuzu. Ne kedisi?
Anne.
Tipe bak ya. Nasıl sevesim var.
Anne. Anne.
Allah'ım çok tatlı ya. Ablam gıcıklığına yapıyor.
Gel.
Yaşam benim yanımda yatıyor ya. Şimdi ben buna bunları yapamıyorum ya. İntikam alıyor benden.
Bak kulakları kaşıma.
Bak tipe bak ya. Allah'ım. Nasıl canım istiyor o şu an o şey kanatlarının altı nasıl güzel kokuyordur var ya. Bak bak öp, yap diyor, yap diyor. Öpücük veriyor bak. Öpücük, öpücük. Cansın. Oğlum. Oğlum. Bak.